Bunlar hile lan hile. Duvarın içine giriyorlar. Hile lan bunlar.
Nasıl ya?
Duvardan vuruyor. Burada burada köşede ikisi de.
Duvardan giriyor. Adam duvardan giriyor. Duvardan girip çıkıyor adam. Baksana oğlum adama. Hareket de çekiyorlar.
Aha hareket çekiyor.
4 tane duvardan geçen adama karşı vs alacağız. Tamam aldım birini oradan. Ne oldu? He, ne oldu? Hoş geldin kardeşim. Karşıda kafa yedi. Nazum.
Köşede adam var. Bir düştü. Oğlum bak bu nerede?
Yukarıda yukarıda.
Hile.
Hile mi?
He, duvardan vuruyor.
Nasıl yani?
Yok yok.
Duvardan mı vuruyor?
Vallahi duvardan vuruyor. Bak bak nasıl duvara giriyor.
First blood.
Nerede?
Burada burada köşede ikisi de.
Duvardan giriyor. Adam duvardan giriyor. Duvardan girip çıkıyor adam.
Dedim oğlum.
Double kill.
Baksana oğlum adama. Vallahi kafa hilesi de var herhalde.
Aa,
Duvardan geliyor.
Hareket de çekiyorlar.
aha hareket çekiyor.
Arkadaşlar duvardan geçiyor. Üstüne hareket çekiyor. Bir de kafa vuruşu da var adam. Hile, ultra hile.
Utanmadan bile hileyle oynuyorlar ya da çekiyor.
Go go.
Ya hareket çek.
Oğlum ben düşürmüştüm hileyi ya. Gelseydiniz var ya.
Duvardan adam duvardan dinlene dinlene vurdu bizi ya. Hile hile hile. Yana az. Mavili değil mi hile? Kafasında şapka olan.
Bilmiyorum kaç kişi hepsi de aynı.
İkisi de aynı.
Hepsi aynı giyinmiş değil mi?
Bileyim mi bunları gel yukarı çık, bunlar hiç çıkmıyorlar.
Zora bomba attılar.
Yukarı çıkmazlar.
Vur Arap vur vur. Adamlar hepsi Zora'ya gidiyor.
Ya Thompson var.
Hepsi Zora'ya gidiyor.
Hepsi bunlar.
Bana git atsana. Canaz.
Ya oynasana da bana.
Oğlum adam duvardan giriyor işte. O hile orada, hile orada. Aha. Baba şu hile, şu şapkalı olan. Abi bu.
Yukarı çık.
Ami ver bana, aynen ami ver. Bunlar anca yukarıdan öldürür. Zora en arkada oynayın bu adamlar çünkü şey duvardan geçiyor adamlar. En arkada oynayın. Herhalde birden fazla hile var. Aynen. Yukarı tepeye çıkayım.
Geldi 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 geldi.
Nerede nerede? Geldi geldi geldi. Canaz.
İndirdim indirdim indirdim.
Helal.
Burada.
İndirdim.
Double
Helal. Hareket çekeceğiz. Hadi bakalım. Hileyle bir alamıyorlar ya. Hilesi şey bozuldu herhalde.
Hile elendi, hile elendi.
Adamlar duvardan geçiyor. Direkt gelebilir bu arada.
Hadi.
Oğlum işte duvardan geçen hile burada. Beni var ya. Üf.
Geldi geldi.
Abi ne kadar hızlı geliyor adam. Hepsi geçiyor bunların duvardan ya.
Değil ya.
Ne yapacağız? Çift abi ver ver abi ver.
Uzaktan uzaktan.
Tamam ver ver.
Duvar yanına gitmeyin gitmeyin zor.
Hile orada, hile orada köşede.
Oğlum adam duvarın içinden girip çıkıyor ya. Bunların hepsi hile. Arap boyunu alsın bin elması ya.
Hile indirdim. Yeminle.
Yemin ederim.
Dur bak gitti. Ne yapayım?
Kafa atıyor direkt ya. Kafa falan atıyor, bir de hız hilesi var.
Kafa.
Abi direkt kafa atıyorlar ya.
Ay la 105 92 yedi ölmedi.
kill.
Abi hile hile. Takımı hile bunlar. Sonra bunları çağır vs at. Duvar içinden geçiyorlar abi. Bu takım olarak hileler bu arada. İnanılmaz bir şey bu. İlk defa görüyorum ya. 4 tane hile ya. Bunlara bir vs atalım ya. Şeyde nasıl oynuyorlar? Gülüp gülüp atıyorlar beni. Gruptan gülüp atıyorlar hile.
Kur diyor.
Dur bunlara bir vs atalım arkadaşlar. Bu adamlar değişik ya. Arkadaşlar adamların 4 tane duvardan geçen adamlara karşı vs falan odayı aç. Bizde ama Arap var. Arap'la nasıl oyun alacağız ki bunlara karşı?
Şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası.
Adamlar normalde oyuncu değil, hileler he. Bunlar da değil ki, bunları nasıl alacağız biz? Duvardan falan geçiyorlar. Aha geliyorlar. Aha geldiler. Vallahi hileler geldi. 4 tane duvardan geçen adama karşı vs'ımız olabilir mi bilmiyorum ama. Dalga geçiyorlar bizimle ya. Bu adamları şey yapmamız lazım. Tutturmamız lazım. Böyle arkadaşlar manyak diye birini çektiler. Balık karışacak vaziyet alalım. Adamlar go diyor. İşler kısışacak vaziyet almamız lazım. 4 tane duvarın içinden geçen hileye karşı işler zor. Gez işler zor. Sıkıntı çıkabilir. Duvarlara çok yaklaşmayın. Adamlar duvarların içinden geçiyor. Arap beyninin %100'ünü kullanmanı istiyorum Arap. Bu adamları almamız lazım. Duyuyor musun?
Yaklaşma yaklaşma duvara yaklaşma.
Aynen duvara yaklaş.
İçine de gidiyoruz.
Buzun içinden giriyor mu?
Evet.
Birinin canı çok az.
Ha buz giriyor.
Birinin canı çok az. Bu yattı. Tamam aldım birini. Neredeler?
İki var iki.
Ronaldo içinde bile bekliyor.
Oğlum dur dur gitme, duvara gitme.
Allah full kafa full kafa. Hareket çekiyor.
Arap gitme, Arap gitme. Duvarın içinden geçiyor.
Uzaktayım uzak.
Daha geç. Kafa atıyor ki direkt senin kafa atıyorlar.
Bomba at.
Kafa kafanı gösterme. Bana geliyor, bana. Arap kaç Arap.
Mermiler hepsi direkt kafana.
Kafa at.
İndirdim.
Ha.
Gelsin kaldırsın. Aldım.
Hareket alın size hareket. Arkadaşlar 4 tane duvarın içinden giren adam ya. Arap.
Efendim.
La oyna oyna adamlar bu duvar içinden geç.
Oynuyorum.
Sağdan geliyor bir tanesi. Baba bu hile değil. Şu son çektikleri pisi ama hile değil herhalde.
Bunda bu satı ya. Öyle ya kafası ya kafa vurdu.
Duvardan mı geçiyor direkt orada? Korkuyorum adamlar sürekli kafada almaya korkuyorum. İndirdim birini.
Allah.
Abi bu adamları hemen tamamlamam lazım.
Oğlum direkt diyor.
Bir tane hile mi kaldı? Canı az birinin kafa vurdum.
Bırak beni la bırak beni. Oy.
Canı az. Ne oldu oğlum? Hile mile bize işlemez kardeş. Abi bu Ronaldo içi falan bekliyor ya. Hileye hareket çekmem yok mu peki? Ne oldu lan? He? Burada oynayamıyorsunuz. Alana kapatıyor kendini bak bak.
Batı lan.
Abi adam hem hile açmış hem kendini alana kapatıyor. Peki baksanıza hilelere karşı 1 ve 4.
Buz istedim.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey, böyle bir vuruş yok abi. Nereden vurdu? AVM almış. Kafama vurdu. Baksana abi adam hile açmış bir de gülüyor ya. Bizim elemanlar elinde 1 ve 4. AVM almışlar, çatıya falan çıkmışlar ya. Bunu çok gel ya. Kafa vuruyorlar bunlar ya. Kanser ya. İndirdim birini. Git tamam. Onu da indirdim. Canları az.
Rip.
AVM oynuyorsun. Canı az. Helal. Bu hileler bu. Hareket çekin, kışkırtın bunları ya. Çıldırtalım delirtti. Bu adam yer görüyor. Ben nereye gitsem benim bana bakıyor. Oğlum bu adamlar ne yapmış anlamadım.
Baksana abi direkt geçiyor ya. Bak bak. Arap ne olur.
Nesi var ya.
Ronaldo içi falan bekliyor. Ne oldu? He, tarıyordun.
Nesi var?
Araba alalım ya. Vermeyin maçı abi.
Daha gene gulli. Çift sniper.
Tamam aldım birini orada.
Çok iyi.
Ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu? Ameli'yi yaklaşıp vursanıza ya.
Allah sabır ver ya Rabbim.
İndirdim. Oğlum duvar içinden falan. Cana direkt kafa atıyorlar ya. <laughs> Arap adam kafana bununla vurdu. Arap. Nerede bu? Nereden vuruyor?
101 yedi abi.
Kırdım uzunu.
Yani sıfır.
Sen döndü abi.
Ne oldu lan? Ha? Ha?
Ne geliyor onu?
Gelsin abi, hoş geldi ya. Benim yanımda, ikisi de benim yanımda.
Geldi.
Ha ne oldu? Arkadaşlar adamlar hile açtı. EÇ'de karşıda hile açtılar, VS istedi. Sıkıntılı elemanlar ama karşı takım hile. Sıkıntı yok. Çevirelim çevirelim, almasınlar mı?
Sonra abi al. Çok iyi.
Helal.
Gel ifade çekelim gel.
Çek çek. Böyle geliyor.
Abi bu adamlar bana 157 sağda beyaz buza.
Kır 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 kır.
Tara tara. Helal, helal size. Bence çok sinirlendiler. Şimdi var ya uçarak gelip bizi vururlarsa şaşırmam.
İfade çıkmış.
Neredeler?
Kafa atıyor abi meleğe. Seyfim gel.
Alsanız burayı alın.
Ama buz at buz at buz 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 at.
Direkt atıyor. Bu direkt bir şey diyeceğim. Bu direkt vuruyor ya. Direkt kilitleniyor silah yani.
Göremiyoruz ki. Ölürsün kaldıramam ha gel.
Güzelle. Düştü abi. Arap bitir onu Arap. Geldi abi.
Hoş geldin kardeşim. Oğlum bunlar nasıl böyle arkalıyorlar ya?
Güzelliğe dönüp.
Buzun içinde gir.
Bu kadar ya.
Karşımıza dördü de kafaya falan vuruyorlar direkt AVM ile özellikle. Sıkıntı yok. Üstesinden geldik. İntikamımızı aldık. Videoyu da burada sonlandıralım. Zorlu bir maçtı. Zar zor aldık. Son sayımızdı. Üstesinden geldik. Sıkıntı yok. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
About to take you higher. Don't stop now, start that fire.